Yine de Esra Erol programına başvuruda bulunmuş bir çiftimiz var. Oğuz ve Eda Kaba çifti. Görümcem yuvamızı yıkıyor, bizi ayırıyor ve sokağa attı iddiasında bulunuyor. Buyursunlar.
Hoş bulduk.
Hoş geldiniz gençler.
Hoş bulduk.
Hoş bulduk.
26 ve 22 yaşındasınız.
Evet.
Evet.
Yani yaklaşık birbirlerini sanırım 3 yıldır falan tanıyorlar. Şu anda 7 aylık bebekleri var. Evlendiğimiz günden beri huzurumuz yok. Daha önce de eşim ailenizle yaşıyor. Senin ailenle yaşıyorsunuz.
Evet, benim ailemle yaşıyor.
Siz 6 aylık hamileyken de bir 6 ay ayrı yaşamışsınız.
Evet. Evet.
Ve görümcenizin ismi de Esra'ymış.
Evet.
Ki Esra'lar böyle şeyler yapmaz. Bilemiyorum yani. Sizi sokağa attığını, hiçbir özel hayatınızın olmadığını, şu anda arkadaşlarınızda kaldığını
Evet.
Evet.
söylemişsiniz. Gerçekten çocuğunuzla beraber arkadaşınızın evinde mi kalıyorsunuz?
Evet.
Evet,
Evet. 2 haftadır eşimin arkadaşında kalıyoruz.
çocukluk arkadaşımla kalıyoruz 2 haftadır.
Bahsettiği kişi, yani görümcem dediği senin ablan.
Görümce.
Evet, benim ablam.
Siz nerede yaşıyordunuz? Annen, ablan hep beraber aynı evde.
Evet, aynı evde kalıyorduk.
Hı hı.
Evet, aynı evdeydik.
Evlendiğinizden beri.
Evet.
Evlendiğimizden beri aynı evdeydik.
Sonra olaylar nasıl gelişti?
Biz kaçarak evlendik. 30 milyar benim borcum vardı. Eşimin de 20 milyar borcu vardı.
Hı hı.
1,5 ay imam nikahlı kaldık. Ardından nikah, resmi nikahımız oldu. Eşim resmi nikah için işte gerekli bir şeyler vardı. Onlar için kredi çekip bize bir şeyler aldı. Yani bana gelinlikti, yüzüktü.
Hı hı.
Bu tarz şekilde borca girdi.
Hı hı. Hı hı.
Sonra daha sonra görümcem tartışma çıkardı bu borç yüzünden.
Evet.
Ve yani eşime şey dedi, neydi? Daha sana daha iyisini buluruz. Kaynanam da aynı şekilde demiş. Daha iyisini buluruz. Bırak, ayrıl.
Gelin olarak seni istemiyorlar.
Evet,
Seni kardeşlerine layık
evet,
Evet, evlendiğimiz günden beri bu şekilde.
görmüyorlar. Seni oğluna, ya Oğuz'a ne annesi ne de kız kardeşi eş olarak, kadın olarak seni layık görmüyorlar.
evet, evet, evet.
Sebep?
Bilmiyorum. İstemiyorlar yani.
Yani
İlk geldiğim günden beri istemiyorlar. O şekilde bir tartışma çıktı. Eşim hatta dedi ki eşim hamile, hani üstüne gitme, laf söyleme. Buna rağmen dedi ki düşerse düşsün çocuğu, yenisini yaparsın. Bu tarzda kelimeler kullandı. Ben üstümü giyer giymez çıktım evden. Eşim de benimle birlikte geldi. Birlikte hastanede falan kaldık. Hamileydim. Sedyede falan yattım bayağı.
Hı hı.
Birkaç gün boyunca. Daha sonra kiralık ev bulduk. Çıktık kiraya. Gene eşyamız yoktu. Sadece bir yatağımla dolabım vardı. Daha sonra yine eşim krediyi şey yapıp birkaç parça eşya aldı eve.
Hı hı.
O şekilde ben de işe falan gittim. Çalıştım hamile bir şekilde. Hatta Covid oldum, kurdeşen oldum bu dönemde stresten dolayı.
Hı hı.
Hatta şu anda çocuğumu emziremiyorum, sütüm gelmiyor. Sırf üzüntüden, stresten dolayı sütüm gelmiyor yani.
Sürekli babamın evi, sana burada huzur vermeyeceğim.
Hı hı.
Sürekli bu kelimeleri kullandı. Ben de artık dayanamadım, çıktık. Kirada oturduk 6 ay kadar. Sonra sürekli kaynanam gelip gitti. Her defasında gelip gitti ve dedi ki Esra daha bir şey demeyecek. Gelin eve.
Hı hı.
Bizimle birlikte yaşayın.
Hı hı.
Bu evde çocuk büyümez. Bu ev...
Evde kaç kişi yaşıyor? Şimdi annem var.
Biz...
Annem, ablam, ben, eşim ve çocuğumuz var.
5 kişi yaşıyorsunuz.
Evet.
Evet, 5 kişi.
Bu 5 kişilik ailede bir geçimsizlik var.
Evet.
Evet.
Hepinizin o evde yaşamasının sebebi nedir?
Bir ev. Evleri var, dubleks. Ya benim kimsenin evinde gözüm yok.
Hı hı.
Sürekli o babamın evi dediği için eşim de diyor benim de babamın evi, benim de payım var. Biz de onun payını istiyoruz. Borcumuzu ödeyelim, kiraya çıkıp eşyamızı alalım. Bizim başka hiçbir derdimiz yok.
Babam vefat edince bir ev bıraktı galiba.
Evet.
Ama şimdi Allah gecinden versin de annenin hayatta, annenin yaşam boyu o evde öldüğü güne kadar hayatını sürdürmesi, yaşamını garanti altına alması lazım.
Evet, o şekilde oldu. E tabii. Tabii. Tabii.
Ben anladığım kadarıyla hani iki kardeş daha anneyi de siz öldürdünüz kafanızda.
Yok.
Evi satıp parayı bölüşüp mal paylaşımı yapılsın istiyorsunuz. Halbuki anne hayatta hiç kimse o eve dair tek bir cümle bile kuramaz.
Yok hani ev satılsın gibi değil.
Hı hı.
Ablam ya da
Ya sürekli babamın evi diyor. Sana huzur vermeyeceğim diyor. Biz de bunu düşündük yani. Madem senin babanın evi, benim de eşimin babasının evi.
Hı hı.
Ya çözüm olarak sadece bunu bulabildik.
Peki evdeki bu huzursuzluğun sebebi sadece mal kavgası mı, başka huzursuzluklar var mı?
yok ablam sürekli sıkıntı yaratıyor bize.
Sürekli laf sokuyor. Her defasında bana laf sokuyor. Ben 9 ay orada zor dayandım yani.
Kayınvaliden nasıl peki? Şimdi siz gelin görümce atışıyorsunuz, takışıyorsunuz.
Kayınvalidem de bak eşime demiş ki o zaman ben yeni evlendiğim zaman sana daha iyisini buluruz. Bırak demiş. Ben bunu daha yeni öğrendim. Şu an burada öğrendim yani.
Hı hı.
Normalde kaynanamla bir sorunum yoktu.
İyi anlaşır mıydınız?
Ya anlaşıyorduk. Hiçbir sorunumuz yoktu. Tek sorunumuz bizim Esra yani.
Sizin aranız...
Tek problemimiz.
Peki görümcenle olan kavgan da şimdi kayınvaliden de şahit oluyor tartışmanıza.
Evet. Ya genel olarak kızından yana yani.
Ama onun tarafını tutuyor genelde.
Ya kızından yana
Onun tarafına.
Hani ya şöyle bir şey var.
yani.
Ablam zaten imam nikahlı evli.
Hı hı.
Haftanın 2-3 günü orada kalıyor. 4-5 ha
Biriyle dini nikahlı beraberlik yaşıyor.
Evet.
tabii ama ayrı evleri de var dayalı döşeli. Kendim gidip gördüm.
Hı hı.
Hani diyorum ki gidecek yerin var. Gelip her gün burada kavga çıkarmanın lüzumu yok.
Hı hı.
Zaten evlenecekler falan.
Hı hı.
Hani orada kal biz de sıkıntı yaşamayalım. Geçenlerde o adamla şöyle bir muhabbet oldu. Adam para veriyor. Hani evlenirken kullanırız köşede dursun diye.
Hı hı.
Yaklaşık 100-150 milyara yakın. Biraz daha fazla da olabilir tam şeyini bilemiyorum. Bu aldığı paraları kumar oynuyor telefondan.
Hı hı.
Bunu yaptığı esnada şöyle bir şey oldu. Gözümün önünde 5 milyar parayı kumarda verdi. Ben
Ben bir tane çikolata istiyorum mesela evde lafı oluyor. Boşa para harcanıyor diye.
aşağı indim bakkaldan alıp geldim.
Annem kumar olayını bilmiyor ya. Bana da şey yapıyor, evin huzuru kaçmasın diye ben de söyleyemiyorum anneme. O esnada şey yapıyor anneme. Bak boşa para harcıyorlar, niye böyle yapıyorlar diye öyle bir
Boşa para harcıyorlar falan.
Bir çikolata için.
kavga çıkar. Tabii tabii ama
Ha sen diyorsun ki bu sanal oyunlarda para kaybediyor ama ben eşime bir çikolata aldığımda bunun tartışması
tabii.
Evet.
oluyor.
Ya 10 dakika önce 5 milyar verdim.
Evin geçimini genel anlamda kim sağlıyor?
Kaynanam, eşim de bazen faturalara falan veriyordu.
Annem.
Sen çalışıyor musun?
Ben çalışıyorum ama genelde borçlara çalışıyorum.
Çalışıyor. Bizim şu an bayağı bir borcumuz
Ödemeleriniz var
Tabii.
var.
bundan dolayı.
Kaynanam zaten siz eve gelin. Sadece oturun. Bana da dedi ki sen çocuğuna bak, çocuğunu büyüt.
Hı hı.
Kaynanam da çalışıyor.
Borcunuzu bitirin, çıkarsanız yine isterseniz ayrı eve çıkarsınız gibi.
Kendi hayatınızı garanti altına aldığınız zaman.
Tabii.
En son bir evden ayrılma, yani evden ayrıldınız mı, kovuldunuz mu?
Kovulma.
Daha doğrusu şöyle anlatayım. Kavga çıktı evde.
Bir hafta öncesinde bir olay patlamış.
Bu olaydan dolayı kavga çıktı. Neden söylediniz? Siz beni neden ettiniz? Başımızdan aşağı ütüleri fırlattı. Bardakları fırlattı. Gece 1'de 2'de gelip zar zar zillere basıyor. Hiç demiyor ki bu evde bebek var, korkar. Ha, elin önüne geleni fırlattı falan.
Niye kavga çıktı?
Bu oyundan dolayı siz neden beni söylediniz?
Birlikte olduğum kişiye, evleneceğim kişiye neden benim işte sanal oyunlarda para kaybettiğimi
Evet.
Evet, hani
söylediniz?
Evet. Bundan çıktı.
söyledim ki daha fazla batmasın. Kötülüğüne de söylemedim. Hani söyleyeyim ki şey olmasın. Daha fazla batıyor.
Sever misin enişteni, yani enişten olacak kişiyi?
Çok severim. Yani çok da dürüst adamdır. İşinde falan çok iyidir. Çevresi de iyidir. Bana çok yardımı da dokunuyor.
Hı hı.
Kendini çok severim.
Hı hı.
Hani dedim daha çok zarar görmesinler. Hani söyleme amacım da ispiyonlayayım huzurları bozulsun değil. Ona da çok güzel üslupla söyledim.
Zaten bu zamana kadar sustuk.
Adam gelip dedi ki harcadıysa harcadı. Hani bir şekilde oldu. Yapmaz bir daha olur biter dedi.
Hı.
Daha sonra karakolluk olduk. Bizden şikayetçi olmuş. Eşimden darp raporu diye darp raporu almış. Ay, öyle bir şey yok yani. Darp marp hiçbir şey yok.
Vurmuşum, yerlerde sürüklemişim, saçlarını çekmişim falan diye anlatmış.
Bize uzaklaştırma aldı. Hiç demedi 6 aylık bebeği var. Sokakta ne yapar kış günü.
Hı hı.
Hiç öyle bir şey hiç düşünmedi yani.
Sonra siz bunun üzerine evden mi ayrıldınız?
Evet. Eşimin arkadaşında kalıyoruz 2 haftadır.
Ya muhtemel zaten birkaç hafta içinde de polis şekliyle atarlardı. Hani biz çıkmasak dahi.
Yani muhtemelen atarlardı bizi.
Ya o evden her koşulda kovulacaktınız. 6 aylık bebeğiniz var.
E tabii.
Şu anda yakın arkadaşın Hakan denilen bir kişinin yanında
Evet.
Evet.
kalıyorsunuz.
Evet.
O evde misafir olma süreniz nedir?
Yaklaşık bir iki haftadır oradayız şu an.
2 haftadır falan orada.
1-2 haftadır. O evli mi?
Evli.
Evli.
İki aile birlikte mi yaşıyorsunuz?
Evet.
Ya arkadaşımın eşiyle evli şu an.
Kendisi eşi şu anda Ordu'da. Hı hı.
Ordu'da. Siz o evi paylaşıyorsunuz. Bu süre içerisinde ailenle iletişim kurdun mu?
Evet.
Kurdum hani bana bir ufak teklif yaptılar. Hani sana 100 milyar kadar bir miktar verelim.
Hı hı.
Payını bize ver.
Ama ben de yanaşmak istemedim çünkü şöyle söyleyeyim borcu anca yetiyor. Ben ev, eşya alamıyorum,
Eşyayı nasıl alacağız?
Hı hı.
İşe de ben de işe giremiyorum, çalışamıyorum bebeğim olduğu için.
bir şey yapamıyorum.
Bebeğim olmasa ben de çalışırım.
Hı hı.
Bu şekilde şey yapamıyoruz şu an hani
Sizin hayatınızdaki bu sorunun kaynağı kim?
ablam.
Esra.
Yoksa ben o evde hiç sıkıntı
Başka hiçbir sorunumuz
Yani ablan
yaşamadan yaşıyorum.
yok yani.
evlenip gidecekse siz
İşte
Gitmiyor işte, gitmiyor.
o evden niye ayrılıyorsunuz?
Gitmiyor.
Niye gitmiyor?
Gitmiyor. Gitmeyeceğini de söylüyor zaten. Bu ev benim babamın evi diyor.
kendi bu evleneceğiz muhabbetini sadece eniştemiz yapıyor. Hiçbir şekilde kendi ben evlenmeyeceğim, ben burada yaşayacağım, bana kimse karışamaz, burası benim babamın evi, siz çıkın gidin, istemiyorum sizi falan tarzında konuşuyor.
Aynen böyle diyor.
Hani kesinlikle kendi ağzından hiçbir şekilde ben evlenip gideceğim diye bir cümle duymadım.
Hiç duymadık yani.
Bir evlenecek kişi ben evleneceğim diyormuş. Düğün hazırlıkları için para veriyormuş.
Aynen. Aynen.
Evet. Ama kendi hiçbir şekilde evleneceğini kendi ağzıyla söylemiyor ve kabul etmiyor. Annemgile de hani ben arkadaşlarıma gidiyorum diye çıkıyor evden.
Annen evden onun 3 gün o gittiğinde nerede kaldığını biliyor mu?
Arkadaşında kalıyor falan tarzında.
E sen şimdi söyledin onun kurulu düzeni var diye.
Aynen. Annesi de biliyor zaten bunu, kabullenmek istemiyor yani.
Evet söylüyor. Kabullenmek istemiyor.
Evli.
Yani bak mesela adam
Evli, boşanma aşamasında.
Evli.
o da boşanma aşamasında.
Boşanma aşamasında 3 çocuk.
Anladım. Görümcem hayatımızı zindan ediyor.
Evet.
Buradan teklifiniz, çağrınız nedir görümcenize? Buyurun.
Ya bizden ne istiyorsun? Ya biz birbirimizi seviyoruz, yuva kurmak istiyoruz. Neden bunu sürekli hani bizi ayırmak, sürekli bizi neden ayırmak istiyorsun? Beni neden istemiyorsunuz? Ben sadece bunu sormak istiyorum.
Hı hı. Hı
Ve akrabalarına da seslenmek istiyorum. Sürekli arıyorlar. Eşin daha mı değerli?
hı.
Gibi. Yanlış yoldasın Oğuz. Eşimi bu şekilde arayıp neden bu şekilde rahatsız ediyorsunuz? Bunu da öğrenmek istiyorum. Ne istiyorsunuz yani? Biz boşanalım. Benim 6 aylık bebeğim annesiz ya da babasız mı büyüsün? Bunu mu istiyorsunuz?
Sizin çağrınız nedir ablanıza?
Aynı şekilde ben de hani bir şekilde arayı bulalım ya benim hani payımı verse ben hani ekstradan kâra geçmek için istemiyorum bunları. Sadece payımı alayım, borcumu ödeyeyim, kendime eşyamı alayım, oturayım. Ekstra bir kâra çıkayım demiyorum. Kiraya oturacağım. Hiçbir ekstra kendime istemiyorum.
Benden istediğiniz nedir? Şimdi ben o pay alma may alma onlarla hiç anlamam. Hiç girmem de yani öyle şeylere. Yani ablandan isteğin nedir? Abla ya bu kavga bu küslük bitsin. Gel yeniden bir hayata başlayalım mı?
Hayır, biz daha aynı bir evin içinde kesinlikle yaşayamayız.
Hı hı. Yoksa öyle pay may alma dediğinizde ben o pay almaları falan yapmam yani.
Biz tamamen
Yapamam, yapabileceğim şeyler değil.
tabii
Siz zaten ama ayrı bir evde çıkmışsınız. Mesela o.
Çıktık, o zaman kaynanam sürekli geldi.
Ama siz zaten orada Esra Hanım yaşadığını biliyorsunuz.
Daha bir Esra bir şey,
Hani niye tekrar döndünüz eve?
daha size bir şey demeyecek dedi. Ben de o sıra zaten çalıştığım şekilde kirayı da faturayı da ödüyorduk. Eşimin maaşı borca gittiği için. Benim de doğumum yaklaşmıştı.
çocuk da doğacağı için.
Hani çıkmaza girdiğimiz için tamam gidelim dedik.
Hı hı.
Peki. Şimdi telefon hattında Vesile Hanım var. Vesile Hanım merhaba.
Aa.
Merhaba Esra Hanım, merhabalar, iyi günler, merhabalar.
Hoş geldiniz. Çiftimizi tanıyor musunuz?
Hoş bulduk. Evet tanıyorum, şöyle tanıyorum. Oğuz bizim mahallede komşumun oğluydu.
Hı hı.
Öyle yüz yüze şey yapmadık ama iyi bir çocuk olduğunu biliyorum.
Peki bu yaşadıklarına şahit oldunuz mu?
Onun ablası...
Ne anlatacaksınız? İhbarınız nedir?
Hayır, şahit olmadım. Şöyle bir şahit oldum. Ben Oğuz kardeşimle eşim hakkında konuşmuştuk. Benim eşim 2017'den bu yana ablası Esra ile çalışıyordu. Eşim bana bir şirket açtı. Turizm şirketi açtı. Esra'yı da dedi ki yanıma alıyorum, mahallemizin kızı dedi.
Su versene.
Hı hı.
Kimsesiz dedi. Çok da dedi göz açık bir kız dedi. Bana yardımcı olur dedi. Hayatım bir tanem dedi. Kabul etti.
Hı hı.
Ondan sonra öyle devam ettiler.
Hı hı.
Sonra eşim değişmeye başladı. Eve geliş gidiş saatleri ve sürekli o kızı övmeleri. Sonra oğlum babası vefat etti.
Hı hı.
Oğlum babası vefat edince eşim bana dedi ki ben şimdi eşimi çok sevdiğim için hiç sorunumuz da yok eşimle. Hiç şüphelenmedim. Yani eşimle o kızın arasındaki şeyi de hiç şüphelenmedim.
Hı hı.
Çünkü kardeşim diye Esra'dan kardeşim, kızımı görüyorum, mahallemin namusu, sahip çıkıyorum diye bana hep öyle söyledi. Ben de eşimi çok sevdiğim için hiç konduramadım. Sonra beni komşumla dedi ki Esra'lara gidin, bir ihtiyaçları var mı, yemek falan dedi.
Hı hı.
Sonra gittik, ben orada öğrendim. Dediler ki Esra'nın erkek arkadaşı olmasa Esra'nın babasının cenazesi yerde kalacaktı. Ben şaşırdım. Sonra bir baktım eşim Esra'yı teselli ediyordu.
Ne? Hı hı. Hı hı.
Sonra komşular beni şey yaptı. Tabii söylediler, kızım dediler bak sen evlisin, bu adam evli, böyle olmuyor. Ters kaçar yani, dedikodu çıkar mahalle arası diye. Ya tam biz adamı biliyoruz, çok iyi niyetli ama kız öyle değil dediler. Kız çok anasının gözü dediler.
Hı hı.
Ve en birinci komşuları dedi.
Hı hı.
Sonra ben eşimle konuştum. Ya hayatım öyle bir şey yok dedi. Esra'nın dedi amcalarına sahip çıkmadı dedi. Ben dedi bir patron olarak dedi vazifemi yaptım dedi.
Hı hı.
Üzülüyorum dedi.
Doğrudur dedim.
Köye gidecek dedi. Yine ben eşime kondurmadım. Yine eşime sevdiğim için, eşim de bana bağlı, çok bağlı biliyorum çocuklarına.
Hı hı.
Yani hiçbir sıkıntımız yok. Sonra zaman geçti, bayağı bir geçti. Ben bizi başka yere taşıdı eşim. Kurtköy'e taşıdı bizi.
Hı hı.
Biz Sultanbeyli mahalledeydik. Oğuzların oturduğu yerdeydik. Bizi başka bir yere taşıdı.
Evet.
Sonra bir baktım eşim değişmeye başladı. Poşet poşet kıyafetler taşıyor.
Hafta sonları şeylerim var, toplantılarım var. Gelemeyebilirim patronuyla.
Hı hı.
Ama artık anladım yani biliyorum zaten öğrenmiştim ama yani ev tuttuğunu, Esra'na bir düzen kuracağını bilmiyorum. Biz daha hiç boşanma ne yok bizde. Yani boşanacağım ya da ayrılacağım gibi bir şey yok. Bende de kalıyor, onda da kalırmış. Ama onda kalırken, o tuttuğu evde kalırken patronuyla işte toplantıya gidiyoruz, galeri yapıyoruz, sigorta şu falan hep öyle beni kandırdı.
Hı hı.
Sonra eşim direkt gitti yani. Bayağı bir gittiler. 1,5 sene kaldılar. Sonra eşim geçen sene Ramazan'ın 3'ünde bize döndü.
Hı hı.
Orası dedi bitti. Senin duaların kabul oldu dedi. Bitti dedi. O kızdan dedi bir halt olmaz dedi. Bir insan dedi omuzuna dedi basıyor seni batağa saplıyorsa dedi onu orada bırakacaksın dedi. Ve bunu benim 16 yaşındaki kızıma ve 13 yaşındaki oğluma söyledi. Bir hafta ağladı eşim onlara. Ve ben yine çocuklar için benim babam geldi de sen kabul etmedin diye ben eşimi yine kabul ettim. Ve ben o arada söyleme sahip Esra Hanım sesi kısarsanız sevinirim, siz duyun sadece.
Tabii biplensin orası.
Ben yazın eşimi gönderdik. Babası yoğun bakımda yatıyordu. Eşimi gönderdik. Ben de peşinden gittik. Eşime dedim sonuçta döndü dedim.
Hı hı.
Çocukları aldım, ben de peşinden gittim. 2 senedir görmüyor dedim baba dedeleri dedim çocukları görsün. Bir hafta orada geçirdik günümüzü.
Şu an eşinizle beraber misiniz?
Sonra eşim beni değişti. Yani çok iyiydik. Ben bizde kaldı, yedi, yattı. Yani dönmüştü.
Hı hı.
Döndü.
Şimdi tekrar mı döndü?
Yani geçenlerde yine geldi 1,5 ay önce sabret dedi hayatım dedi. Her şey düzelecek dedi. Bak dedi. O kız kendi ayaklarına gidecek dedi.
Ha, anladım.
Bildiğin kandırıyor.
Evet.
Erkeklerin de bu cümleleri gerçekten böyle ne güzel kendilerini aklamanın yolunu bulmuşlar.
Tabii bu
Tabii insan inanmak istediğinde inanıyor. Şu anda eşiniz hala bu kişiyle beraber mi?
Beraberler evet. Evet.
Beraberler. Bir boşanma sürecine girdiniz mi?
Esra'nın bana birebir seni öldürürüm kadın. Hayatımızda sen çıkacaksın. Kız kardeşi Seda'yla beni iş yerinden kolumdan attığını yani yalanlayamaz.
Merdivenlerden itiyor.
Eşim de hiçbir şey yapamadı. O beni tercih etmiş dedi.
Niye?
Eşim hiçbir şey yapamıyor. Çünkü çok fena bir kadın. Yani yırtıcı bir kadın.
Vallahi neyse ortaya söyleyeyim de bu eşinizin, yani eşiniz olan kişinin kendi şahsiyetsizliği, gökyüzüne doğru söylüyorum hava bulut olsun diye.
Ne demek bir şey yapamadı ya?
Siz ne yaptınız? Şikayetçi oldunuz mu?
Ya eşim evde kal.
Sonuçta o şirket sizin adınıza açılmış bir şirket herhalde.
Eşime kaldı, yani beraber kaldığı için yani eşim bir şey yapamadı. Yani bizde kaldığı için ben de hiç sesimi çıkar. Hatta Oğuz kardeşimi aradım ben, yalanlayamam.
Peki ablacığım sen aslında şiddet görüyorsun.
Doğru aradı.
Sana şiddet uygulayan işte Esra isminde biri var. Onun birlikte olduğu kişi senin kocan. Sen şiddet görürken herkes nasıl gözünü kapattı? Senin nasıl bu şiddeti görmene sebep oldular?
Ben tekim, ben savaşımı tek verdim. Ben eşimi çok seviyorum, hala seviyorum. Bırakmak da istemiyorum. Eşim onun zoruyla 10. ayın bak 4 yıldır beraberler. Onun 2021'de 10. ayın 30'una o boşanma davası açtı. Sen dedi aramızdan gideceksin dedi. Hatta bana eşimle bir laf göndermiş.
Yani eşinizin aklı yok, aklı yok, duyguları yok, vicdanı yok, merhameti yok.
O lafı da ona iade ediyorum.
Şu anda bu kişi tarafından etki altında mı?
Evet, Esra'nın etkisi altında eşim bana öyle davranıyor. Yoksa eşimle hiç sorunum yok. Eve geldiği zaman yiyor, içiyor, çocuklarıyla yatıyor. Hiçbir sıkıntısı yok. Ondan korktuğu için yapıyor. Ve size de görüntülerini atıyorum bak. Geçen sene değil de 6 ay olmadı. Çocuklarıyla gelip yediğin içtiğin hepsinin kaydı var. Videoları da var, atabilirim.
Ha, mutlu olduğunuza dair kayıtlar var.
Evet, hiçbir sıkıntımız yoktu.
Anladım. Peki şu anda siz tek mi yaşıyorsunuz?
3 tane çocuğum var benim.
3 tane çocuğunuz var. Şimdi çocuklarınız da tüm babanın bu hayatına, bu yaşantısına şahit oluyorlar değil mi?
Ben evet küçüğüm çok babaya düşkündü.
Hı hı.
Babaya aşırı düşkündü. Bir anda baba bırakıp şey yapınca, o tarafa yönelince benim kızımın psikolojisi bozuldu. Ben tedavi şey yaptım.
Ya.
Öyle yani
Peki baba, şimdi bir baba olarak kızının psikolojisinin bozuk olduğunu gördü. Buna rağmen o çocukları korumak adına bir şey yapmadı mı?
hiç yapmadı. Hepsi düzelecek dedi.
Yapmadı. Hepsi düzelecek.
Sadece bize maddi yönden inkar edemiyorum, etmem.
İnşallah. Hı.
Maddi yönden yetişmeye çalışıyor. Maddi yönden çocuklara.
Anladım. Vallahi sizin için çok zor. Duygularınız olduğunu bu sebeple vazgeçemediğinizi söylüyorsunuz. İnşallah söyledikleri doğru çıkar da pek ihtimam vermiyorum. Yapabilecek bir şeyim yok. Yani inşallah siz de çocuklarınız adına bu rüyadan uyanır ve gerçekleri görürsünüz. Oldu mu? Daha fazla sizi üzmelerine ve ezmelerine izin vermeyin. Teşekkür ederim yayına da bağlandığınız için. Esra Hanım da söz hakkını, cevap hakkını kullanır. Yarın bu konuya kaldığımız yerden devam ediyoruz. Buyurun.